Evet, biliyorsunuz sağlığın temeli aslında ağızda başlıyor. Yani sindirim ağızda başlıyor. Sağlıkla hastalıklardan korunmak ağızda başlıyorsa eksik dişimiz aslında hastalıkların habercisi oluyor. Hoş geldiniz Profesör Doktor Birkan Özkan.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Dişler o kadar önemli ki eksik bir diş kişide hangi hastalıklara yol açar?
Evet. Şöyle, eksik dişleri aslında diş kaybı olduğu zaman ana dişin öneminden başlasak daha iyi olur. Şöyle ki ana dişi ben biraz daha maddesel anlamda saf altına benzetiyorum. Gastronomi anlamında da İspanyol safranına benzetiyorum. O kadar ki değerli buluyorum. Elbette bir organ diye düşündüğünüz zaman çok daha anlamlı oluyor. Şöyle ki ana dişlerinizi erken uyarı sistemi gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Ağızda bir çürük olduğu zaman soğuk hassasiyeti, sıcak ağrı veya durduk yerde zonklayan tarzı ağrı sizi daha ileri bir hastalıktan koruyor aslında. Size bir ön uyarı sistemi gibi bir şey oluyor. Veya da bir yaylı sistem gibi düşünebilirsiniz. Yani dişle çeneler arasında bir özel bir yay sistemi var. Bir amortisör sistemi gibi düşünebilirsiniz. Arabadaki amortisör veya elektromanyetik bir sistem gibi düşünebilirsiniz. Dişler kuvvet aldığında, çiğneme kuvveti aldığında çene kemiğine direkt iletimini kontrollü bir hale getiriyor. Bu da aslında beyni koruma anlamını taşıyor diyebiliriz. Veya da darbe emici gibi düşünebilirsiniz. Örneğin dişlerin içerisindeki o darbe emici özelliği, dişle çene eklemi arasındaki, çene kemiği arasındaki o darbe emici özelliği sayesinde dişlerin kırılmasını, aşınmasını, çene eklemlerinin korunmasını da engellemiş oluyor. Dolayısıyla çene kırılmasının önüne geçmek açısından da erken uyarı sistemi, yaylı sistem veya da bir darbe emici gibi özellikleri sıralayabiliriz. Şimdi dişle ilgili lokal bölgesel olarak rahatsızlıklar, diş kaybı anlamında ne sorunlara yol açtığının ötesinde gelin bir de sistemik hastalıklar problemine bakalım. Diş, evet,
Yani bir diş kaybı kişide hangi sistemik hastalıklara yol açıyor?
aynen öyle.
Bakın dişinizde bir kayıp varsa şimdi hocamın sayacağı o hastalıklarla karşı karşıyasınız.
Evet. Şimdi bölgesele küçük bir dokunuş yapalım, ondan sonra geçelim.
Buyurun.
Diş kaybı olduğu zaman otomatik olarak diş eti çekiliyor.
Hı hı.
Çene kemiği eriyor. Ardından da çene eklemleri kıt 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 ses geliyor ya insanlarda. O rahatsızlıklara sebep olabiliyor. Şimdi sistemik hastalıklar olarak değerlendirdiğimiz zaman ana diş eksikliğinde kötü ağız kokusu başlıyor aslında.
Hı hı.
Bakın bu psikolojik sebeplere, depresyon, anksiyete gibi rahatsızlıklara, hatta ileriki aşamalarda Alzheimer sebebiyle bir oluyor.
Hı hı.
Bakın diş kaybı anlamında buradan giriş yapabiliriz. Veya da diş kaybı Çiğneme fonksiyonlarının azalması sebebiyle beyinde bilişsel gelişimin gerilemesine sebep oluyor. Bu da yine bir Alzheimer sebebi gibi düşünebilirsiniz. Onun dışında ağızdaki aslında dişlerin çürükleri ardından enfeksiyon, iltihaba sebep oluyor ya. Ağızdaki enfeksiyonlardan bir tanesi de kalp krizi ve inme sebebi, yani felç riskiyle karşı karşıya kaldığını söyleyebilirim. Dolayısıyla kalp krizinden ve inme riskinden de azaltmış olmamız gerekiyor. Diyabetin seyrini etkiliyor. Dişin kaybı, dişin enfeksiyonları, dişlerdeki enflamasyonlar, değişiklikler diyabetin seyrini olumsuz yönde etkiliyor. Onun dışında üst solunum yollarının enfeksiyonları, tonsilittir, faranjittir davetiye çıkartıyor. Aynen.
Daha o kadar çok hastalık sıraladınız ki hocam.
Devam ediyorum.
Öyle mi?
Aynen öyle. Erken doğum riskine sebep oluyor. Veya düşük risk kalmayacak ama bu konular da bence çok önemli bir taraftan.
Diğer konulara süremiz kalmayacak. <laughs> Çok önemli.
Veya da çene kemiğinde enfeksiyon ilerledikten sonra diş kaybına yol açmadan önce çene kemiğinde erimelere, iltihaplara, o da ağız kanserine sebep oluyor.
Bir tane diş kaybı.
Bakın hepsini sıralıyorum. Aynen öyle. Birkaç tane daha söyleyeyim. Ağızda bağırsak birebir bağlantılı. Direkt bağlantılı. Crohn hastalığına sebep oluyor ileriki aşamalarda. Crohn hastalığı.
Oo.
Aynen öyle. Bu konularda son zamanlarda çokça gazetelere bülten verdim. Gazete haberlerimiz çıktı. O nedenle de bunlara çok hakim bir şekilde gelebiliyoruz. Veya da diş enfeksiyonları enflamasyonun artışı sebebiyle romatoid artrit, yani eklem hastalıklarının sebebi oluyor. Son bir kez de şunu söyleyeyim. Beslenme bozuklukları sebebi olduğu için diş kayıpları obezite sebep oluyor. Besinler, gıdalar tüm tüm gidiyor. Mekanik sindirimini almadan direkt mideye kimyasal sindirime gönderiyoruz. Dolayısıyla kimyasal sindirim burada mide asitesinin artmasına sebep oluyor. Bu ne yapıyor? Obeziteye, yani direkt mide asit, ülser, gastrit artışına obeziteye sebep oluyor. Dolayısıyla sindirim problemlerine yol açıyor diyebiliriz aslında.
Yani daha sıralasak sıralanacak ama vaktimiz kalmadı.
<laughs> Aynen öyle.
Yani bir dişin kaybı sadece estetik anlamda değil. Hani gülerken ağzınızı kapatmanız, aynaya baktığınız zaman kendinizi mutsuz hissetmeniz değil, birçok hastalıkların tetikçisi oluyor.
Evet.
Peki bu dişleri